Merhabalar, bu eğitimde sizlerle bol bol yoga konuşacağız. Evet, bol bol yoga yapıyoruz zaten hep beraber hocalarımızla, kendimiz evde videolar izleyerek. Ama bunları yaparken aynı anda hareketleri yapıp aynı anda yoganın felsefesini öğrenmek veya tarihçesini öğrenmek bazen bizi belki gerçekten hiç ilgilendirmiyor. Bazen de ona vaktimiz olmuyor, ilgimizi oraya aktaramayabiliyoruz. Ama gerçekten e, neyi neden yaptığımızı öğrenmek ve doğru olarak yapmak ve e, bir şeyleri yeri, ayaklarını yere bastırmak açısından bu çok önemli. Bu yüzden ben yoga yolculuğumda bugüne kadar edindiğim bilgilerden e, önemli olan kısımları sizlere aktarmaya çalışacağım. E, en başta yoganın tarihçesiyle başlayacağız birazcık ve daha sonra neden yoga yaptığımıza dair, yoganın bize neler kazandırdığına dair e, detaylara gireceğiz. E, Hoca ve öğrenci ilişkisi, yoga yapmaya başlarken hocanızı nasıl seçmeniz gerekiyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları konuşacağız. Daha sonra iyice derinleşeceğiz ve yoganın bize özümüzde nasıl bir mutluluk getirdiğini, bize neler sağladığını paylaşacağız ve daha sonrasında nefes teknikleri, bazı püf noktalarla bu yolculuğumuzu tamamlayacağız. Umarım edindiğim bilgilerden sizlere de faydam dokunur. Yoga eğitmenliği yolunda ilerlerken ilk başladığım günlerden bugünlere kadar gerçekten binlerce belki kişiyle iletişime geçmek durumunda oldum ve öğrencilerim oldu. Gerek internet aracılığıyla, gerek televizyon programlarıyla, gerek dergilerden özel dersler, grup dersleri, festivaller. Ve burada gördüğüm bir şey var gerçekten. Bunu hep söyleriz, hep bilinir. Herkes birbirinden farklı. Hiç kimse birbiriyle aynı değil ama tabii özümüzde hepimiz aynı kaynaktan geldiğimiz için aynıyız ama herkesin derdi, tasası, bakış açısı o kadar farklı ki en mükemmel gözükenden öyle bir yara çıkabiliyor ki. Fazla deneyimim olduğu için artık olayın özüne inmek birazcık daha kolay oluyor benim için. Bakar bakmaz bazı şeyleri görmek, anlamak. Ben bu yolculuğa çıkalı yaklaşık on yedi sene oldu. Ee, en başta dönüp düşündüğümde aslında ne kadar iyi bir şey yapmışım tabii, ne kadar mucizevi bir şey yapmışım. Ben başladığımda inanın yoga kelimesini çok bilen insan yoktu. iki bin iki senesiydi. Ee, Amerika'da, New York'ta yaşıyordum. Orada tabii çok daha yaygındı. Ee, ama yine de daha önce hayatımda hiç duymadığım için biraz bana uzak geliyordu kelime olarak. Ee, işte ne yapıyorlar orada?
Din mi bu? Klasik herkesin bir ön yargısı var bu konuda biliyorsunuz. Nedir ne değildir o kadar e, şey yapmadım, ilgilenmek istemedim açıkçası ama hayat yolculuğunda insanın karşısına öyle şeyler çıkıyor ki ya bir de bunu deneyeyim, e, belki bu bana yardımcı olabilir diyorsunuz. Ben e, kendi yolculuğumda şimdi geri dönüp baktığımda aslında zaten hayat beni bu yolculuğa hazırlamış. Ben sekiz sene bale yapmıştım ve bedenim fiziksel olarak yogaya hazırdı ki bu büyük bir şans çünkü tabii ki esnek olmak gerekmiyor ama esnek olduğunuzda birazcık daha bedeninizi bildiğinizde, daha doğrusu e, fizyolojinizi, biyolojinizi bildiğinizde, bedeninizi nasıl kullanmanız gerektiğini bildiğinizde size birazcık daha kolaylık sağlıyor. İlk başladığınız zamanlarda özellikle. E, ama bunun haricinde genç yaşta e, yaşadığım bir kayıp vardı. Annemi ve babamı kaybetmiştim. Ve bunun içerisinden çıkamıyordum. İşte üniversiteye gittim. Üniversitede felsefe okudum. Orada bir yine felsefe altyapısı oldu. Ama yine kendimle ilgili şeyleri çözemiyordum. Sonuçta tai chi yapmaya başladım. Yine bana ulaşamıyordu. Bir şeyler hep havalarda kalıyordu. Bunların hepsinin bir şekilde birleşmesi gerçekten benim açımdan yoga ile oldu. Çünkü yoga yapmaya başladıktan sonra aslında tamam fiziksel bedenle ilerliyoruz, bir şeyler yapıyoruz ama bir içe dönmeye başladım. Hocamı gözlemlemeye başladım veya yaşadığım sorunları o zamanlar e, tıbbi yardım da alıyordum. Psikiyatriste gidiyordum veya işte hipnoza gidiyordum. Aklınıza ne geliyorsa aile dizinleri, bir sürü şey. Çünkü hayatın bir kurbanı gibi hissediyorsunuz kendinizi. Benim yaşadığım yolda öyleydi. Niye bunlar benim başıma geldi? Belki kayıp yaşarsınız, belki maddi bir şey yaşamış olabilirsiniz. Belki doğuştan bir probleminiz vardır. İnsan her zaman bir, hepimizin bir problemi var ve her zaman kendine yüklenecek bir şey bulabiliyor aslında. Ee, benimki de buydu bu hayat deneyiminde. Yola çıkış sebebim buydu en azından. O yolda ilerlerken e, hocama sorular sorarken özellikle her meydana gelen problemde, benim problem diye gördüğüm şeylerde hocam bana dedi ki bunları problem olarak görme çünkü bunlar aslında ders. Ve sen bu dersleri geçersen o üniversiteyi bitirmiş olacaksın. Ve gerçekten dönüp baktığımızda evet, sonuçta hayatımızda bir şeyi halledince onun diplomasını almış oluyoruz ve o sorunla mücadele etmeye çalışan başka bir insan karşımıza çıktığında artık eğitmen olmuş bir insan olarak o insana kendi hayatından örnek verebiliyorsun. Bak bunları ben de yaşadım diyorsun. Yani aslında başımıza ne kadar çok şey geliyorsa bu hayatta belki o kadar çok da hediye geliyor. Çünkü onlarla baş etmeye çalışırken, öğrenmeye çalışırken biz bir şeyleri aşıyoruz. Ve diğer insanlara faydalı olma boyutuna geçiyoruz. Çünkü o insan gelip de işte ben de bunu yaşadım. Belki çocukken tacize uğramış olabilir ki maalesef çok yaygın bir şey veya çok zenginlerken paralarını kaybetmiş olabilirler. Herkes sadece kendi başına geldiğini zannettiği için ve kendisinin çok büyük bir e, trajedi yaşadığını düşündüğü için ona orada bir dokunuş yapıp ya bak bunu ben de yaşadım, böyle böyle oldu diye yardımcı olduğunuzda o insan size güvenmeye başlıyor ve tabii ki en önemlisi yalnız olmadığını anlamaya başlıyor ve benim yolumda da böyle oldu. Yaşadığım pek çok şeyler vardı ve yoga bana bir araç sundu. Çünkü insanlara dokunabilmem için elimde artık bir bilgi vardı ve o bilgi gerçekten uçsuz bucaksız bir bilgi. O kadar çok şeye dokunuyor ki sizin ruhunuza, zihninize, bedeninize, bütün yaşantınıza ve sizinle beraber sizden yansıyan ışıkla bütün etrafınıza, iletişime geçtiğiniz herkese bir şekilde yansıyor. Bende de böyle oldu. Daha sonra yurt dışında, Amerika'da, Hindistan'da ve Bali'de pek çok eğitimler aldım. Her zaman da almaya devam ediyoruz. Çünkü bu böyle bir yol. Sizlere daha çok şeyler paylaşabilmek için, daha iyi kendimizi daha iyi anlayabilmek için, kendimizi daha iyi tanıyabilmek için sürekli bir şekilde gelişiyoruz. Bu eğitimi yogaya yeni başlayanlar, yoganın ne olduğunu merak edenler veya yoga yolunda ilerleyen herkes e, izleyebilir. E, ve buradan e, yeni bilgiler edinebileceğinize inanıyorum. Çünkü doğru bildiğimiz yanlışlar var yoga hakkında veya e, ön yargılarımız var. Birazcık yoganın felsefesiyle, biraz tarihçesiyle ve en önemli olan bize yoganın nasıl tezahür edeceğiyle ilgili bilgiler veriyor olacağım. E, günlük hayatınızda faydalanabileceğiniz ve e, paylaşabileceğiniz bilgiler içerecek. Yogayı fiziksel boyuttan çıkartıp biraz anlatmaya başladığımızda zaten o kafanızdaki soyut olan yoga kavramı iyice ayaklarını yere basacak ve o somutlaştığında işte bir derse gittiğinizde o zaman o dersi yaparken neyi neden yaptığınızı daha net anlamaya başlayacaksınız. Sonuçta işten çıkıp koşa koşa derse gidip harika bir ders yapmış olabilirsiniz ama e, sonuçta o zaman spor da yapabilirdiniz veya ata da binebilirdiniz, araba kullanabilirdiniz. Fiziksel bir aktivite ise sadece amaç. Sonuçta her zaman e, yoganın fiziksel kısmı birazcık daha öne geçiyor. E, yogadan bahsettiğimizde gözümüzde hemen e, belki başının üstünde duran veya ellerinin üzerinde duran veya bacaklarını açmış birisi canlanıyor ama e, asıl yoganın temelini oluşturan şey bu duruşlar, bu asanalar değil. Yoganın felsefesi, çok derin bir öğretisi e, var ve siz bu duruşları hiç yapmasanız da zaten hayat tarzınız, yaşam tarzınız yoga olabilir. E, İlla matın üzerinde olmanız gerekmiyor yoga yapmak için. Yoganın e, belli kuralları var e, ama o kurallar da değil. Sonuçta kendinizle ilgili olan kısmını, e, kendinizi tanımak, kendinizi arındırmak ve kendinizi kabul etmek olan kısmına daha çok değineceğiz videolarda ve eğitimde.